Selam dostlar, yeniden hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni aldığım video kamerasının incelemesini ve tanıtımını yapacağız. Hep beraber videomuza geçiş sağlıyoruz. Dostlar, şimdi benim gibi YouTube'a video çeken arkadaşlar özellikle iyi dinlesinler. Çünkü onların da ihtiyacı olan bir element, bir unsur, öyle söyleyeyim. Bir ürün, video, bir kamerası olması. Özellikle yani evde de olabilir, dışarıda da vlog da olabilir. Herhangi bir şey, ürün de çekebilirsiniz. Ya buna ihtiyacınız olabilecek böyle kaliteli bir video kamera, yani e, güzel vlog tarzı bir kamera ihtiyacınız olacaktır. Ben daha öncesinden Canon'un M elli modeline bakıyordum. Seni alacağım filan diyordum. Ancak e, Mart ayları civarlarındaydı. Sony'nin web sayfasında işte yeni bir kameranın tanıtıldığı, piyasaya çıkacağı söyleniyordu. E, baktım kamera gayet güzel. E, yani hoşuma gitti. Yani Canon M elli mi yoksa bu Sony'nin yeni çıkartacağı Sony Z V bir mi? E, bayağı bir incelemesini sağladım. Ee, yaklaşık Haziran ayının ortalarında, başında da olabilir sanırsam, Türkiye'de satışı başlamış olan kamera Sony Z V biri. Ee, ben işte bir haftadır kullanıyorum. Dediğim gibi yeni aldım. Ee, kamera M elli ile kıyasladığım zaman M elli maalesef geri planda kalmış oluyor. Tabii ki bu benim düşüncem. Çünkü benim ihtiyaçlarımı karşılayabilecek bir kamera, e, vlog tarzı, işte anından netleme, işte her defasında ekrana bas, işte netleme, işte takip et vesaire gerek yok. Otomatik olarak e, sizi takip eden, sizi e, ihtiyaçlarınızı gidebilecek, gerek ürün tanıtımında gerek işte kendinizi e, gösterecek bir kamera anlamında bir yola çıktı. Şimdi kameramıza geçiş sağlıyoruz. Kameramız burada arkadaşlar. Yani gayet güzel, şık bir dizaynı var. Ee, Sony ile bu kamerayla Canon M elli arasındaki farkı, bunun lensi değişmiyor dostlar. Size en sevdiğim özelliklerden bir tanesi şu arkadaşlar. Gördünüz. Kapağı açar açmaz hemen kayda başlayabiliyorsunuz. Tabii ki üstündeki düğmeye basmanız gerekiyor. Yani video kaydı olabilir, fotoğraf kaydı olabilir. Bu arada dört K'lık bir e, kayıt çekimleri de mevcuttur. Gayet de iyi bir çekiyor. Zaten videolarda görüyorsunuz. Gayet hızlı bir şekilde netleyebiliyor.
Hemen kapattığım zaman da yaklaşık bir beş on saniye falan geçmeden de hemen otomatik olarak kendisi e, kapanıyor. Gerçi üstünde de bir on off tuşu mevcuttur. Dilerseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Evet, diğer bir özelliği, yani benim kendi e, sevdiğim özelliklerin bir tanesi, açtığım zaman hemen şu şekilde karşınıza kendinizi görebiliyorsunuz.
Yani kamera şöyle söylüyorum, çok pratik. Hemen şöyle bir tekrar kapattım. Hop. Evet. Yani şöyle bir cep telefonu, yani ufak bir cep telefonu hatta e, elinize sığabiliyor. Cebinize koyabilirsiniz, çantanıza koyabilirsiniz. Şimdi çant-, taşıma çantası alıp da koskoca sırtınıza taşımaya gerek yok. Bu şekilde küçük bir şekilde yapabiliyorsunuz. Teknik özelliklerini geçmeden önce içinden bir tane pil geliyor. Bilginiz olsun, bir pil geliyor. Ve e, hafıza kartı gelmiyor dostlar. Bu çok önemli. Yani hafıza kartı ekstra almanız gerekiyor. Ben hemen şu taraftan da bakın anahtar var. Şurası. Burada e, şurası pil arkadaşlar. Şurası da hafıza kartı. Ben kendim hemen e, bununla beraber bir hafıza kartı aldım. Tabii şu anda ben zoomlamadım. Evet. E, yüz yirmi sekiz gigabaytlık, tabii ki yüz yetmiş megabayt bölü saniyelik bir kart aldım. Siz de böyle bir cihaz al, yani bu cihazı olsun ya da başka bir cihaz olsun alacaksanız mutlaka özellikle dört K çekim yap-, yapacaksanız, çünkü bunun ilerisi de var. E, minimum doksan megabayt bölü saniyelik bir e, kart almanızı, tabii ki yüksek kapasiteli bir kart almanızı tavsiye ediyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi kameramızı test ediyoruz. Öncelikle burada bulanıklaştırmayı test edeceğim sizlere. İlk bastığımda e, normalde bulanık diye geçiyor. bire yüz. İkinciye bastığımda net olarak aldı. Bütün etrafı netlik diye vardı. Zaten görebiliyorsunuz. Ben de görebiliyorum. Etrafı da çekiyorum sizlere. Üçüncü I S O iki yüz yaptı. Bulanıklaş-, bulanıklaştırma yine bire yüz yaptı. Yani üç seçenek var. En iyisi şu an için bunu görüyorum ben. Tabii ki bulunduğu yere derinlik vereceği için o derinliği de ayarlamanız gerekiyor kendinize. Şimdi de biraz yürüyerek bakalım. Şu anda en iyi derinliği verdim. Şu anda sadece netlik. Ben de görüyorum şu an ekranda. Bir tane daha verdim. Şöyle üç kademe gibi geçiyor. Ya kamera güzel çekiyor. Ben zaten e, araştırarak aldığımı size söylemiştim. Ancak şu anda kamera elimle tuttuğum için biraz sarsılma olabilir. Ara sıra netliğe yapıyorum makro. Evet. Yani şu olay çok güzel gençler. Tek bir tuşla bire yüz yirmi beş yaptı, bire yüz yaptı. Yani kendisi otomatik ay-, ayarlıyor aslında derinliği. bire yüz altmış yaptı mesela.
Yani ara ara tuşa basıyorum. Bakın şu yürüyüş mesafesi olarak gösteriyor. Şu stabil, zaten ekranda ben görüyorum, siz göremiyorsunuz ama tripod aldığınız zaman bu, bunu da kullanın demek istiyor demek anladığım kadarıyla. Şuna baktığın zaman direkt net, her tarafı net verdi. Şuna bastığın zaman yürüyüş modunu verdi. Yani şu şekilde de yaparsak daha güzel olur. Hmm. Yani çok hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Bir tane de şey, şey var. Böyle rüzgar engelleyicisi var. Zaten onu kullanma, şu an için kullanacak bir durum yok. Rüzgar yok. Hatta sıfır rüzgar var. Taksam da fark etmez. Şimdi arkaya alalım. E, hatta şöyle yapalım. Ekrandan seçtiğimiz zaman bakın şöyle. Şu mesela yola alacağım. Alamadı. Evet. Evet, şu anda yola aldı. Biraz daha şey yapalım. Arkaya aldı daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi de kendim aldım. Biraz daha köşeye alsın. Sol tarafı yani ya da sağ tarafı. Yani benim bulunduğum zıttını aldım. Şu anda kendim aldım. Aktif takip diye bir sistem var. Sizin gözünüzden takip ediyor. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. Şimdi aktif takip yaptım. Ee, şeyi de titremeyi de aktiveye getireyim daha doğrusu. Şöyle dolanmak istedim. Yani netliği öyle güzel alıyor ki arkadaşlar. Ve ben arka tarafı seçtim. Çok hızlı. Benim zaten en sevdiğim şey şu. Şimdi bakın şu ağacı net aldı. Şöyle elimi gösteriyorum. Yani şu olay. Şu anda takibi kapatayım, pardon. Evet, takibi kapattım.
Yani saniyelerden daha az. Saniyeden daha az. Yan taraflarımda her iki tarafta yol olduğu için biraz araba seslerini duyuyor olabilirsiniz. Cihazın kendi mikrofonunu kullandığım için normal biraz daha e, aslında yaka mikrofon olsa sadece beni alsa olabilirdi ama yaka mikrofonu takmadım şu an için dışarıda olduğum için. Ancak zaten bu videoyu çekerken evdeki görüntüde zaten yaka mikrofon takıyorum. Onu zaten fark etmişsinizdir. Yani dostlar ya şu makro çekimini adamlar müthiş yapmışlar ya. İnanılır gibi değil. Şimdi şuradan biraz daha gidelim. Bu arada böyle hafif hafif akşam olmaya başladı. Ee, şu görüntüde diyagram açıklığı üç nokta iki aldı. Otomatiğe çevirdim çünkü. I S O'su yüz altmış altı, yüz altmış. Güneş arkamdan vurduğu için yani güzel görüntüleri yakalayabilirsiniz.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.